Evet. Akşamdan sabaha burayı bitiriyor. Benim önce Miya'mın karnını doyurayım. Hadi Miya'cığım, sana afiyet olsun. Evet, gel gelelim kahvaltımıza. Ee, şey, galdirik e, şeyi almıştım, çiçeği. Bağırsak çözücü, çok güzel. Ee, buranın galdiriği bu. Bu çiçeğiydi. Buzdolabındaydı. Buzluktan çıkardım. Bu da bizim buranın çiçeğiydi gene. Pancar çiçeğiydi. Bunu da çıkardım. Bunu akşama yapacağım. Bunu şimdi kahvaltıya yapacağım. Çok güzel bağırsak çözücüdür bu. Bunu mısır ununa bulayıp bunu kızartacağım. Yumurta da kıracağım. Evet, aynı yağın içine koyacağım. Başka yağ koymayacağım. İşte ormanlardan, bahçelerden toplanan e, galdirin sapı da oluyor ama bu galdirin çiçeği. Evet, bak başka kahvaltılık yemeyeceğim. Sadece bunları. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bebeğim?
Mia. Mia her kapının önüne böyle yatıyor. O kadar rahatladı ki. O kadar olur, o kadar rahatladı. Ya gidiyor lavabonun içine de yatıyor. El yıkama lavabosunun. Gidiyor <laughs> şeye de yatıyor. Makinenin üstüne de yatıyor. He, ne oldu? Gel. Gel. Haydi gel buraya. Bak bak sandalyeye çıkartmıyorum, masaya çıkar diye. Nasıl yatıyor bak. Bak nasıl yatıyor bak. Bak. Bak nasıl yatıyor bak. Upuzun yatıyor, upuzun. Yengem az önce süt getirdi de ay görüyor musun, bozuldu süt. Kaynatırken bozuldu. Havalar sıcak ya. Görüyor musun sen? Bu artık peynir oldu. Ben dedim ki taştı da diyeyim, niye su taşıyayım? Peynir oldu bu. Şimdi bunu süzerim de peynir yaparım. Havalar sıcak olduğu için böyle oluyor işte. Evet, e, kesilen sütü süzdüm. Şöyle bir süzme yaptım. Buraya da suyunu. Bunun suyu da zayıflamaya geliyormuş. Peynir altı suyu diyorlar. Herhalde bu olması gerek. Bunu da içmem lazım ara sıra. Evet, şeylerimi bir güzel çamaşır suyuna koydum. Ondan sonra da makine atacağım. Biraz çamaşır suyunda kalsın. Şunları yapayım ben. Çok yağlı yaptığım için kızartmalar, mızartmalar işte çamaşır suyuna koyuyorum. Bunu da koyuyorum. Geçen bana demiştiniz şeyleri de koy Esra'cığım diye. Bunları da koyuyorum. Bu böyle e, yana yana böyle bakır rengini aldı burası. Buzlukta e, şeyden kalan, sarmalardan kalan şeyler vardı. Bir de pilavlardan kalan tencere diplerinde. Onları birleştirdim. Şimdi sarmamı sarıyorum.
İçine salça fazla koyduğum için daha dışına salça koymayacağım. Aziz Allah Celle Şanı ezan okunuyor. Öğlen ezanı.